MasterChef yarışmacısı olan Burak Kaya, tüm yarışmacılara tepkisini koyarak, duydunuz mu hiç yukarıdan beni destekleyeni yardım edeni? Ben görmedim sözlerini dile getirdi. Yarışmacı arkadaşlarının kendisini yarışmadan önce de araştırdığını itiraf eden Burak Kaya, kimsenin kendisine dost gibi yaklaşmadığını da belirtti. Çok geçmeden bombayı patlatarak tüm yarışmacılara öyle bir trip attı ki, ağızlar açık kaldı. İşte merak edilen tüm detaylar. Bu haftanın kırmızı takım kaptanı olan Burak Kaya, Ayaz kırmızı takım kaptanı olarak beni seçti. Neden seçtiğini biliyorum ama daha sonra söyleyeceğim bunu. Şu an söylemek istemiyorum. İnşallah üç sıfır yaparak bu haftayı galibiyetle tamamlarız açıklamasında bulunmuştu. Bu durum ise tepkilere neden oldu ve birçok kişi, yeni gelin gibi nazlanıp duruyor, şefler bile bıktı tepkilerinden dolayı, bu Burak Kaya neyi amaçlıyor yorumlarında bulundular. Sinirle kırgınlık arasında gidip gelen Burak Kaya'ya şefler bile, bir dur deyip, sakinleştirdi. Burak Kaya'nın takım arkadaşlarına çok kırgın olduğu ve arkadaş olarak görmedikleri için tepkide bulunduğu görülüyor. Yarışmada şampiyon olmayı amaçlayan Burak Kaya'nın ilerlemesi ise beğeni topluyor. Sizler Burak Kaya'nın tepkileri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.